bin dokuz yüz doksan beşte e, vatani görevimi yapmak üzere Acemi Birlik olarak Isparta Eğirdir Dağ Komando Okulu Çavuş Talimgah bölümünde görevimi tamamladım üç ay. Daha sonra Usta Birliği olarak e, Hakkari Dağ Komando Tugayı'na e, usta birliğimi yapmak üzere, vatani görevimi yapmak üzere oraya e, gittim. Yaklaşık bir iki ay e, eğitimden sonra operasyonlara başladık. E, bin dokuz yüz doksan altı yılının Ekim ayında, e, Ekim ayı olması lazım, evet. Ekim ayında bir operasyon sırasında Kuzey Irak'ta e, bir operasyon sırasında terörle mücadelede e, operasyon sırasında teröristlerle çatışma sonucunda gece saat iki sularında işte girdiğimiz sıcak çatışma nedeniyle sağ gözümden, sağ böbreğimden e, yaralandım. Yani hiçbir şey hissetmedim o anda. Hiçbir şey hissetmedim. E, o anda işte silah elimden düştü. Silahımı aramaya çalışıyorum o yaralı halimde. E, tabii komutanımız dedi ki ya silahını bırak dedi, sen kendini kurtarmaya bak. Hayır dedim, silahımı bulmadan bir yere gitmem. Ve silahımı buldum işte sabah saat beş sularında e, helikopter geldi, bizi alıp götürdü. Diyarbakır Askeri Hastanesi'nde bir ameliyat geçirdim. Daha sonra Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne götürdüler. İki defa da orada bir operasyon geçirdim. Yaklaşık yetmiş iki günde psikiyatride yattım. Çok şükür bugünlere geldik. Vatan sağ olsun. bin dokuz yüz doksan altının işte Ekim ayında e, olay olduktan sonra bir yıl falan tedavim, tedavim sürdü. Bir yılda öyle bir geçiş süreci oldu psikolojik sorunlardan dolayı. Sonra doksan sekizde işe başladım.
E, yaklaşık e, iki bin altıya kadar Sivrice'de bir market işletiyordum babamla beraber. iki bin altıdan Elazığ merkeze geldik. E, orada e, şu ana kadar ma- market işletiyorum yani. E, bin dokuz yüz doksan altıda vurulduktan sonra yani ilk bir yıl biraz bir geçiş süreci oldu. Ondan sonra yani hiçbir şey hissetmedim. Yani dedim bir göz vatana vermişik çok mu yani diğer göz gitsek ne olacak? Ee, burada yalnız o zamandan bu yana bir e, söz sürekli hepimiz duyuyoruz yani bir şehit babasından ve de bir gazimizden vatan sağ olsun diyorlar da. Bu iki kelimelik bir şey çok ifade ediyor ama hiç kimse bilmez. Vatan sağ olsun ne demek biliyor musun? Yani ben çocuğumu bu vatan için vatanı çocuğundan daha üstün tutuyoruz. Vatan sağ olsun diyoruz, geçiştiriyoruz yani. Ama o söz öyle bir söz değil yani. Çok derin anlamları olan bir söz. Çok şükür e, ben hiçbir muzdarip olmadım yani bu gözümü kaybettim diye. Varsın vatana feda olsun. Bu canımız da feda olsun. Bugün dilerlerse bugün de giderim yani. Diğer gözümü de veririm. Diğer bacağımı da, kolumu da. Tüm varlığımı veririm vatana. Yeter ki vatanımız sağ olsun.